Canım sen şu son zamanlarda kendini çok saldın.
Nasıl saldım ya? Sen yoksa beni beğenmiyor musun?
Ya beğenmiyor olur muyum? Ben senin için diyorum.
Ne diyorsun mesela? Benim neyim varmış?
Saçların beyazları iyice ortaya çıkmış. Boyatmak için neyi bekliyorsun?
Biliyorum. Ben de farkındayım. Senin borcun var diye kuaföre gidemiyorum.
Emektar karım benim. Olsun. Sen yine de git. Dosta düşmana karşı. Demesinler yaprak iyice kendini salmış.
Tamam canım. Ben uygun bir zamanda hallederim.
Ona ne şüphe. Küçüğüm. Ellerindeyim. Savurursan toza karışırım. Sıkarsan ölür. Bana aşk lazım. Baharın yeşiline, kışın karına nazır.
Aa, bu şiirimiz de nereden geldi aklına?
Canım ben bu şiiri sana yazdım. Her zaman aklımda ve kalbimdedir. Unutma.
Var ol canım kocam benim. Hmm. Poyraz, benim saçlarım çok mu beyazlamış?
Evet anne, maalesef ki hayli beyazlamış.
Baban doğru diyor yani ha?
Anne sen neyi bekliyorsun ki saçlarını boyatmak için?
Ne yapayım oğlum? Babanın borcu var diye gidemiyorum kuaföre.
Ya sen de babamın yalanlarına ne inanıyorsun anne, Allah'ını seversen.
Niye oğlum? Babanın borcu yok mu yoksa?
Vallahi kendi gelince yiyip içiyor. Bize gelince borcum var. Ben inanmıyorum vallahi babama.
Sus lan eşek sıpası. Babanın günahını alma.
Sen de o zaman saçlarını boyatma benimle öf.
O oyunla senin kafan sulamış kafa. Saçlarımın beyazları da iyice çıkmaya başladı. Kızım boyamamız lazım.
Tamam anne, ben boyarım.
Kızım sen boyayamazsın.
Anne ben protestan daha yapıyorum. Bu alanda önüm çok açık.
Yaparım diyorsun yani.
Anasını bile ağlatırım. Hem bilirsin kuaför Yeliz'in yanında öğlene kadar çalışmışlığım var.
Tamam da istediğim renge boyayabilecek misin?
Boyarım anne. Sen hangi rengi istiyorsun ondan bahset bana.
Küllü sarı istiyorum anneciğim, küllü sarı.
Tamam anne, o iş bende.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Sen kartı ver anne, ben boyaları alıp geleyim.
Yorulursun kızım bu sıcakta.
Yok anne, yorulmam. Senin gibi bir kobay bulmuşum anne, kaçırır mıyım?
Ben seni hak edecek ne yaptım kızım?
Canım annem, sen mutlu ol yeter diyorum.
Al şu kartı madem de git al gel.
Tamam anne.
Kız kızım, çok da pahalı bir şey alma. Sonra babanla uğraştırma bizi.
Kusura bakma anne, bu konuda seni dinleyemem. Dandik malzeme alıp da saçların için edemem.
İyi madem. İnşallah sonuç güzel olsun.
Oo, kız sen ne çabuk geldin öyle.
Anne bana iş ver, gerisini koy ver.
Koyuvereceğim de Öykü. İnşallah sen de beni malamat etmezsin.
Ya sen korkma, sen bana bırak. Onu bana boş ver de biz saçı nerede boyayacağız?
Salonda boyayalım serin serin. Şimdi mutfakta boyarsak çok sıcak olur.
E babam laf etmesin sonra kokuyor mokuyor diye.
Yok vallahi edemez. Kendi iş çıkardı saçlarını boya diye.
Tamam o zaman geçelim, bir önce saçını boyalarını hazırlayayım ben.
Hadi sen geç, ben şu lambayı kapatayım. Öykücüğüm bana anlat da ben de öğreneyim şu boya işini.
Yaprak şimdi burada boya kokar, gidip mutfakta boyasaydınız ya.
Vallahi canım kuaföre para vermiyorum Şükret. Bir de gidip sıcakta saçımı mı boyayacağım şimdi? Sen de birazcık idare ediver.
Tamam canım tamam, sen bildiğin gibi devam et.
Evet tatlım. Şimdi önce boyaları karıştırmak için bir tane kasemizi aldık. Elimize boya gelmesin diye eldivenlerimizi takıyoruz. Bu tırnaklarla ben senin saçını nasıl boyayacağım? Çok merak ediyorum. Tamam. Elimize boya gelmesin de. Gerisi mühim değil, hallolur.
Öykü ne güzel de anlatıyorsun kız. Ben de sana yardım edeyim de.
Yok anne dur, ben eşime karışma, zaten en keyifli yeri burası. Evet açıyoruz boyamızı. Şurada sivri yer var ya anne.
Hı.
Ona bastırıyoruz.
Hı.
Makas olsaydı arkadan keserdim şimdi. Anne şunu sen sıksana. Tırnaklardan sıkamıyorum.
Ey ben sana diyorum da anlamıyorsun. Biraz da büyük sözü dinle.
Öf Allah kahretsin. Ya. Hmm. Sapsarı olacaksın. Civciv sarısı.
Civciv sarısı değil ha. Kül rengi isterim. Sakın yanlış almasaydın.
Yok yok anne sen yanlış anladın ya. Küllü sarı olacak. Oh mis mis. Oksidanımızı da dökelim. Hmm. Öf. Kaşığım nerede? Sıkıyacağı boya kalmasın, çok para verdim. Çay kaşığına karıştıracağım. Anne çok heyecanlıyım. Sen kendi şeyini hazırlan, üstünü başını değiştir. Valla boya olur her yerine ha. Ben biliyorsun biraz sakar bir insan.
Oy Öykü.
Ne karışmıyor bu? Boya, bozuk boya mı verdiniz bana?
Aha boya bozuk mu diyorsun?
Boya bozuksa sakın sürme Yaprak, saçların malamat olur ha.
Ya baba boya bozuk olur mu? Ben şaka yapıyorum. Annem hemen ciddiye alıyor ya.
Aman Öykü aman. Saçımı malamat edersen bütün insanlara rezil olurum. Ben üstümü değişip hemen geliyorum.
Değiştir anne değiştir. Kafana beni takacağım boyadan başka bir şey takma.
Evet, kuaför Öykü'nün salonuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sahneyi özellikle babamdan rica ettim çekmesi için. Annemin görüyorsunuz saçları çok koyu bir renk. Bu saçları açıcı olmadan sadece boyayla küllü sarı yapacağım. Geçiyoruz. Kamera açıkken tayım da bağırıyor yoksa. Dur. Kukuma kuşu gibi şey kısıldı yine.
Ay!
Küfür etmesin de boş ver. Tamam tamam. Ya, çok acındırmaya gerek yok. Tamam. Anladım bak, çok sinirlendim anne. Lütfen bak, ben bir şey yaparken <laughs> hiç sevmem anne. Anne. Saçların çok koyu.
Sizin gittiğiniz kuaförler de böyle mi?
Durur musun? Tamam bitti bitti. Tamam bitti anne, sakin ol. Evet. Toka getirdin mi? Şimdi. Herkesin boyama tekniği farklıdır. Ben biraz acemi olduğum için arkadaşlar her yere gelsin diye toplayıp yapacağım. Evet baba, gelebilirsin buraya. Tamam sakin ol, bitti artık. Bodoslama dalıyorum. Bunu izleyen kuaför ablalar varsa, abiler veya çok özür dilerim şimdiden sizden.
Mesleğimizi elimizden aldık.
Hayır öyle bir şey yapamam tabii ki de, özür dilerim yani. Yanlışım elbet ki vardır. <laughs> Fırçamız vardı, boya kabımız vardı. Şu an hiçbiri yok. Nerede bilmiyorum. Ay ne zaman saç boyamıyorum ya.
O tırnaklarım da ellere kala enseme çizdi.
Tamam. Sıkıntı yok. Önce dipleri bulmamız lazım değil mi? Evet arkadaşlar, sonucumuz böyle oldu. kırk beş dakika sonra sonuçla karşınızdayım.
Sence nasıl olacak yaprak?
Vallahi hislerim biraz sıkıntılı ama Allah büyük.
Benim kaşlarım kalınlaştı.
Bence ama şu an kül sarısı değil de böyle daha çok
Hı.
kırk beş geçe yıkayacağım.
siyah gibi duruyor. Ama yıkanacak açar mı?
Yok yok baba yok, boyanın şey e, e, içinde küllü kumdal var ya, ondan ondan.
Hani kırk beş geçe yıkayacağım.
İyi bakalım hadi. Duman. Babam. Babam. Evet arkadaşlar, Öykü yaprağın saçlarını kül sarısı yaptı. Bakalım nasıl oldu. Şimdi yaprak duşa girecek ve çıkacak. Şöyle bir halini gösterelim. Aman Allah'ım, bu tişörtün haline bak.
Ama acemiyim ben. Niye ben ben? <laughs> Anne bir dakika gidelim mi?
Geçin içeri. Geç içeri abi. Geç içeri, gözüm görmesin sizi. Evet arkadaşlar, şimdi ben de sizin gibi çok meraklıyım. Yaprağın kendisi bile görmedi. Ya, Öykü saçlarını düzleştirirken, fönlerken arkası hep aynaya dönüktü. Bakalım kül sarısı nasıl bir renkmiş. Hepinizi bu heyecana ortak ediyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Dur bakalım böyle.
Yaprak. Acı bir gerçek ama saçları senin kül rengi sarı değil.
Nasıl yani?
Kül rengi sarı değil manyak.
Anne.
Aynaya doğru yürüyelim.
Çekilin bakalım bir.
Bronz kahve.
Aynaya doğru yürüyelim. Şimdi yaprak kendini ilk defa görecek. Lambayı yak. Lambayı yak.
Bu ne Öykü?
Ne bekliyordun anne? Ben senin o kopkoyu saçlarını nasıl külü sarı yapabilirdim?
Peki sen bilmediğin bir işe neden atılıyorsun?
Ya, oh!
Kız sen bilmediğin bir işe neden atılıyorsun?
Tamam daha bırak bırak. Evet arkadaşlar, burada ortalık karıştı.
He?
Sizden ricam bu tarz videoların devamını istiyorsanız videomuza beğeni ve yorum atmayı ihmal etmeyin. Bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yaprak!